Bugünün videosunda Fisk's Superheroes moduna yeni eklenen kahraman paketini inceliyoruz. Bu yeni pakette Superman, Supergirl, Lois Lane ve birbirinden çok güçlü kötüler bizi bekliyor. Lafı fazla uzatmadan hadi hemen videoya geçelim. Hızlıca burada oyunumuza girdik. Size ben şöyle kısaca göstermem gerekirse Superman, Supergirl, Flash, Lois Lane, Lieutenant Mitchell, Steel ve Doomsday var. İlk olarak hemen direkt Superman'i deneyelim. Superman kıyafetimiz böyle oldu. Bakın böyle pelerimiz falan baya güzel hareket ediyor gene yürüdüğümüzde. Arkadan da böyle oldu. Bakın Superman kostüm takırken böyle koşarak zıpladığınızda zıplan boost'u alıyorsunuz ve biraz daha hızlı koşuyorsunuz. Haberiniz olsun. Bakın bu köylerin üstünde böyle C'ye bastığımızda lazerimiz açılıyor. Bakın böyle lazerimizi sıktığımızda böyle hafif ekran titriyor. Çok güzel yapmışlar onu. Efektleri desen zaten şahane. Bir de bakın şöyle şey yaptığımda böyle yükleniyor hafiften. Böyle yüklendikten sonra vuruyor. Efektleri çok güzel yapmışlar lan bunu. Önden sıktığınızda da böyle oluyor. Tabi birazcık komik olabilir çünkü benim tam skinime oturmuyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle oluyor. Ama sizin karakterinize uyuyorsa daha güzel olabilir. Bakın bir sonraki yeteneğimiz Thunderclap, B'ye basılı tuttuğumuzda şöyle vurup itebiliyoruz bunları. Hatta şöyle bir daha vursam. Bak biri <laughs> öldü, diğeri gitti. Bunu koysam bu direkt öldü. Aha, seni yakaladım oğlum. Şöyle basılı tak diye vursam <laughs> bak duvara yapıştı orada. Bakın şöyle direkt B'ye basılı tutup vurduğumda direkt <laughs> uçuyorlar. First person'da da böyle oluyor. Tak diye vuruyoruz. Bir sonraki yeteneğimiz Cold Breath. Böyle F'ye basılı tutup bakın scroll'u böyle yaptığımızda bunları donduruyoruz. Ama bunları dondurmak istemezsek böyle bunu ileri yapmamız gerekiyor. Böyle de hava üflüyoruz. Bakın bunları bayağı da geri itiyor. Ben bir tık zor yapıyorum. Benim mouse'umdaki scroll bozuk. Şimdi bakın böyle F'ye tuttuğunuzda ortanıza bar geliyor ya. Aşağı doğru kaydırdığınızda böyle donduruyorsunuz. Yukarı doğru kaydırdığınızda böyle adamı itiyorsunuz. Bakın bayağı da itiyor bana. Alttaki oksijen barınız bittiğinde de böyle üflemeniz bitiyor. Geri dolması gerekiyor kırmızı yere kadar. Sonra geri kullanabiliyorsunuz. Önden de böyle oluyor. Normal nefesimiz. Bu da dondurucu nefesimiz böyle duruyor. Böyle Superman pozu veriyoruz bir yandan. Kollarımız falan hareket ediyor. Çok güzel yapmışlar onu. Bir sonraki yeteneğimiz G. Buna basılı tuttuğumuzda bakın buraya bir sürü yeni yeteneğimiz eklendi. Buraya C'ye bastığımızda slow motion açıyoruz. Bakın şu an zamanı yavaşlattık. Tabi bunu yapmak için daha hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Yoksa böyle gidiyoruz. Ama uçarsak belki daha hızlı gidebilir diyecektim. Uçamadım. Ondan sonra Night Vision'ımız var. Böyle açtığımda tabii bende işe yaramıyor şeyler olduğundan ama sizde işe yarayabilir. Ondan sonra böyle F'ye bastığımızda muhteşem süper duymayı aktif ediyoruz. Bakın Villager'ı bulduk direkt konum olarak aşağı verdi bize. Ve tabi bu Superman için gayet yararlı bir şey diyelim, arkadaşınızla oynuyorsanız direkt buna basıp arkadaşın yerinizi bulabilirsiniz. Tabi Superman uçmadan olur mu olmaz, böyle çift tıkladığımızda böyle uçabiliyoruz. Ve böyle hızlandığımızda da şöyle bir ses geliyor, bakın susacağım onun için. Böyle bir ses geliyor.
Bir bakın daha da hızlanmak istersek V'ye basmamız yetiyor. Böyle süper hıza geçiyoruz. Ki zaten <laughs> gördüğünüz gibi map de yüklenmiyor. Ve yanlış bilmiyorsam Superman'in bir tane kahraman inişi var. Şöyle direkt inersem. Bakın görmüş olduğunuz gibi direkt dizimize iniyoruz. Superman'in bir sonraki günce aynı Flash'ta olduğu gibi hızlanıyoruz. Onun için V'ye basılı tutup scroll'la böyle... Aa bakın açıldı zaten hızımız şu an. Böyle koşabiliyoruz. Bayağı hızlı koşuyor. Pelerimiz falan yukarı çıkıyor. Hatta ben onu yerde göstereyim. Bayağı komik koşuyoruz. Böyle tek bu Superman'in kostümü yok. Ben size tek tek şöyle kostümleri göstereyim. Böyle klasik bir Superman'imiz var. Ama eğer ki iyi Superman olmak istemezseniz böyle elimizde kötü Superman'in kostümü de var. Bir sonraki karakterimiz Supergirl. Onun kostümü de böyle oldu. Bakın <laughs> görmüş olduğunuz gibi bir tık kafam çıktı ama <laughs> yapacak bir şey yok. Superman'de olduğu gibi pelerimiz gene hareket ediyor. Bakın bunun saçı da pelerine yapılmış. Onu da gayet de güzel duruyor. Koşarken falan gene pelerini yukarı çıkıyor. Onun dışında bunun yetenekleri Superman gibi böyle büyük yüksek zıplamamız var. Heat Vision'ımız var. Aa, bunun Heat Vision'ı daha farklı. Bakın böyle yapıyor. Önden baktığımızda da böyle oluyor. Aa bakın şöyle hatta göstereyim. Bakın basılı tutup bıraktığımızda da böyle oluyor. Bundan sonra Thunderclap'imiz gene böyle. Aa bunda basılı tutabiliyoruz. Ama farklı sesler falan yapmışlar. Güzel olmuş. Bir de şöyle gel denesem. Valla karşı binaya çarptı galiba. Onun dışında gene burada hava ve normal buzlu nefesimiz var. Gene burada süper sensimiz var. Böyle zamanı falan durdurabiliyoruz. Aynı Superman'deki gibi. Uçmamız da gene böyle Superman gibi. Bir de Supergirl'ün şöyle kostümleri var. Böyle Supergirl'ün sezon 1 kıyafetimiz var. Ve böyle bir kötü halimiz de var aynı Superman'de olduğu gibi. Eğer Superman'de Supergirl kötü olursa bunun içinde burada Lieutenant Mitchell'imiz var. Böyle ekstra bir şey olmuyor asker olduğu için. Ama bunun R'de bakın böyle yetenekleri geliyor. Bakın burada Kryptonite Inhaler'ımız var. Tabancamız var. Bir de Sniper'ımız var. Ve bakın buradaki tüfeğinizi böyle doğrultup ateş etmeniz yeter yani. Bu Kryptonite çıkıyor bunlar. Bakın böyle zayıflama efekti falan da uyguluyor. Dediğim gibi eğer arkadaşlarınız kötü olursa ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bir sonraki karakterimiz Lois Lane. Bunun kıyafeti de böyle oluyor. <laughs> Ya yeteneğin ismine bak, Plate Armor diye yetenek yapmışlar. Buna da böyle bastığımızda kendimize kalkan açıyoruz ve hasar <laughs> yemiyoruz yani. Bu nasıl iş ya? Plate Armor diye bir şey var. Zaten bilirsiniz dizilerde Lois Lane de Superman gibi hasar görmüyor. Bakın burada sonra R yeteneğimiz var. Buna bastığımızda elimize ELT diye bir şey geliyor. Buna böyle basılı tuttuğumuzda sol klikle burada Superman'i çağırabiliyoruz. Lan! Havaya bir şey geldi. Aa bakın Superman geliyor. Aa vallahi gelip saldırıyor ya. <laughs> Arkadan Superman geliyor. Bakın şöyle çağırsa.
Aa, vallahi gelip saldırıyor direkt. Hemen burada flash'ımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar flash'in ilk yeteneği böyle duvarların içinden geçebiliyoruz. Ama böyle hiç koşmadan yaptığımda evet, <laughs> görmüş olduğunuz gibi yerin altına giriyoruz. Bir de ben onu şurada göstereyim. <laughs> Elim böyle mi? Vıp diye böyle içine girebiliyorum. Onun dışında böyle C'ye basılı tuttum. Gene scroll'u açtığımızda ya bakın şu an ikinci level hızdayız. Bakın böyle koşabiliyoruz. Böyle bakın arkamızdan baya böyle ışık mışık çıkıyor. Yıldırım çıkıyor işte, ışık dediğim. Bakın 2'de böyle koşuyoruz. Tam koştuğumuzda ki baya hani gidiyoruz yani 100 kilometre hızla koşuyoruz. Ama eğer biz bunu böyle bakın arttırdığımda <laughs> bakın etrafımıza yıldırımlar çıkmaya başladı zaten şu an. Onun dışında bu 9'a kadar gidiyor. Vallahi bakın poz bile verdik 9'a geçtiğimiz için. Onun dışında eğer böyle koşarsam bir tek hızlı koşuyoruz ve Allah suya gittim. O kadar hızlı geldim ki map'ten düştüm. Bakın böyle koşarsam map yüklenmiyor <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Lan o nerelere giriyorum. Ama bakın böyle arada gelirken etrafımıza bir tane kalkan gibi yuvarlak bir şey açılıyor. Birinci şahısta da böyle oluyor bakın koşarken. Hani üçüncü şahsa göremez, birinci şahısta arada takılıyor yani, öyle bir hızlı koşuyor bu. Ama eğer ayarlayabilirsiniz böyle duvarda da koşabiliyorsunuz <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Lan aha çarptık. Ama önünüzde böyle blok varsa kalıyorsunuz. Bir de flashla böyle G'ye bastığımızda kıyafetimizi böyle yüzüğün içine alıyoruz. Sonra bu yüzük elimizdeyken sağ tık yaptığımızda bakın böyle kıyafeti giyebiliyoruz. Ama böyle yüzük elimizdeyken de böyle hotbarımıza geliyor yüzük. Haberiniz olsun. Doomsday burada küçük olabilir ama bunu giydiğimde evet bir tık büyüyorum. Bu sesler hani kostümden geliyor. Ben ekstra eklemedim. Bu sesler direkt modun içinde var. Böyle Doomsday'de böyle koşup aynı Superman'deki böyle ileri atlayabiliyorsunuz. Sonra böyle özel inmeniz oluyor. Şimdi buraya köyler varken böyle C'ye basılı tuttuğumda bakın böyle oluyor. Böyle kollarımızı yukarı kaldırıyoruz. Ne oldu lan? Sonra bir de şöyle right sağ kliğe bastığımızda da böyle yeri kırıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Valla ben DC çok fazla bilmiyorum. Eğer yanlış bir şey söylersem düzeltin beni yorumlarda. Sonra böyle B'miz var. Şöyle vurduğumda bakın ileri doğru gidiyorlar. Aynı Superman'de olduğu gibi. Sonra gene böyle sıcak nefesimiz var. Böyle yaptığımızda hava, böyle yaptığımızda da sıcaklık üflüyoruz. Böyle. Önden de böyle oluyor. Sonra burada gene süper sensimiz var. Zamanı yavaşlatıp Night Vision falan açabiliyoruz ve süper duymamız var. Ve bakın Doomsday ile böyle hızlı da koşabiliyoruz. Nasıl koştuğunu bilmiyorum. Ama böyle koşabiliyoruz. Ama bir tık korkutucu olur yani. Önünüze düşsene böyle bir şey geliyor. Şöyle bir anda koşmaya başlıyor böyle. <laughs> Vallahi arkadaşlar ben çok bir DC fanı değilim. Ama yanlış hatırlamıyorsam Doomsday uçmuyordu. Ya da uçuyor mu bilmiyorum da. Bu modda uçuyor ama. Ha böyle de uçuyor Superman gibi. Böyle V'ye bastığında daha da hızlı uçuyor hatta. Evet ben size demeyi unuttum. Bu mod Superman dizisiyle yeni çıkan Superman filmine şey yapıyor. Yani kapsıyor. Hatta bakın böyle farklı tipi de var da bunu onu bilmiyorum. Spoiler olmasın diye koymadım onu. Bir sonraki karakterimiz burada Steel. Buna böyle satık yapıp giydiğimizde de böyle oluyoruz ve bu Thor gibi böyle G'ye bastığımızda bakın çekicimizi çağırabiliyoruz elimize. Bakın birinci şansta da çekicimiz böyle duruyor. Bakın burada eğime bastığımda bakın böyle aim böyle vurabiliyorum. Biraz yavaş vuruyor.
Bunu scroll yapıp değiştirdiğimde bakın sarıya geçti. Bunlar farklı bir şey uyguluyordur. Ama ne uyguladığını bilmiyorum. Seslerini çok güzel yapmışlar ya. Bir dinleyin bakın. Böyle sesleri var. Sonra burada Sonic yeteneğimiz var. Böyle B'ye basılı tuttuğumda bakın böyle adamları itebiliyorum aynı Superman'deki gibi. Ve bu kostümü şöyle sevdim yani var. F'ye basıp direkt bu kostümden çıkabiliyorum. Ve bu kostüm Iron Man kostümlerinde olduğu gibi böyle Sentry modunda takılıyor. Geri giyinmek istediğimde böyle sağ tık yapıp sırtını açıp içine doğru giriyorum. Bir sonraki yeteneğimiz çekicimizi çağırma. Şöyle G'ye basılı tuttuğumda bakın çekicimiz elimize geliyor. Ve basılı tuttuğumuzda biz buna kinetik enerji topluyoruz. Hatta bakın onu da burada görebilirsiniz. G'ye basılı tuttuğumda daha fazla kinetik enerji topluyor. Bu topladığı kinetik enerjiyi de bakın kinetik enerji şimdi ben böyle toplatıyorum ya buna. Bu böyle topladı topladı topladı, sonra B'ye basıp fırlattığımda bakın çekici daha fazla kinetik enerjiyle gidiyor. Daha fazla hasar veriyor kısa özeti. Sonra elime geliyor. Şöyle bir vuruşa da vurma sesi de bakın böyle. Şöyle direkt tek yiyor. Onun dışında burada Superman'de olduğu gibi ileri zıplamamız var. Böyle hızlı koşmamız var iki seviyeden. Ha bakın böyle koşuyor, bu da 100 kilometreye çıkıyor. Böyle 2'deyken hızlı koşmak için ekstra jet açıyor sırtına, daha hızlı gidiyor. Çok güzel yapmışlar bakın, çok güzel düşünmüşler. Onun dışında bir de en son olarak burada bir tane kriptonit şartımız var. Bu Superman'e karşı hani ne çok iş yapar bilmiyorum da. Şimdi elinizde diyelim kriptonit var. Bunu Superman'e karşı tutabilirsiniz. Ya da çekicinizi ağzına ağzına vurabilirsiniz. Size kalmış. Ya da bunun elinizde bu varken vurun Superman'e. Bilmiyorum artık ne kurtarırsa Superman'e karşı. Bir de en son olarak böyle uçtuğumuzda da bakın böyle ayaklarımızdan ve sırtımızdan alev jetleri geliyor. Önden de böyle duruyoruz. Arkadan böyle uçtuğumuzdan da böyle bayağı hızlı şekilde uçabiliyoruz. Bir de bunun ekstra böyle yere konması yok. Neyse, bir video daha bu kadar diyelim. Videoyu beğendiyseniz like ve unutmayın. Bir daha abone olsanız çok sevinirim. Böyle serinin devamlı gelmesini isterseniz yorumlara belirtin siz zaten. Neyse, sizi seviyorum. Hadi bay bay.